Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Sizin niyetinizi içtim, kapattım ve şimdi sizin niyetinizi açıyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Çay bardağınıza, çay tabağınıza da bakacağım. Genel bir bakım olacak arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur, her şey istediğiniz gibi olur diliyorum. Kim izliyorsa bu çay falı onun niyetinedir. Bakalım neler çıkacak. Bugün 12 Aralık 2025 yılındayız. Her gün bir tane çay falınıza bakıyorum arkadaşlar. O yüzden tarih söylüyorum ki yeni olduğunu anlayın diye. Her gün yeni yeni fal yorumlarıyla karşınızdayım. Zil bildirimlerini tüm işaretleyerek ücretsiz kanalıma abone olabilirsiniz. Dileğinizi tutabilirsiniz ve açıyorum güzel insanlar. HP puanı da ücretsiz, onu söyleyeyim size. Şöyle göstereyim. Şöyle bakın. Şöyle söyleyeyim. Kafayı birçok şeye çok takmışsınız. O kadar böyle dolu ki kafanız. Kafayı öyle bir takmışsınız, öyle bir takmışsınız ki. <coughs> Ama artık bu kafaya takmanızdan bir çıkmanız lazım. Böyle kafayı taka taka bir hal olmuşsunuz. Bunlardan çıkarsanız sizin için daha iyi olacak. Siz kendinizi daha iyi, daha mutlu ve daha huzurlu hissedeceksiniz. Taka taka hasta etmişsiniz kendiniz ama. Bu konuda dikkatli, temkinli olun. Kafaya taka taka dediğim gibi kendinizi hasta etmişsiniz. Değer mi? Değmez. Sağlığınızı tetikleyecek şeyler yapmayın arkadaşlar. Yaparsanız çok üzülürsünüz ama. O yüzden hep diyorum, sağlığınızı tetikleyecek hiçbir şey yapmayın. <coughs> Onu söyleyeyim size. 15 ya da 20 gün içerisinde keyfiniz yerine geliyor. Siz çözemediğiniz bir sıkıntıyı 15-20 gün içerisinde çözebilirsiniz. Bu size çok iyi gelecek. Huzur verecek, mutluluk verecek, sizi rahatlatacak. Yani 15-20 güne dikkat edin. Bir şeyleri kaçırmayın. Çünkü bir şeyler gelebilir. Güzel fırsatlar, güzel böyle bir şeyler kaçırmayın. Sizin hayatınıza çok güzel bir dokunuş var arkadaşlar. Özel hayatınıza. Bu dokunuş size çok iyi gelecek. Sizi böyle hem mutlu edecek, hem sevindirecek, hem rahatlatacak. Hayatınıza, özel hayatınıza çok büyük bir dokunuş geliyor arkadaşlarım benim.
Kimse için üzülmeye değmez. Dünyaya bir kere geliyoruz arkadaşlar. Gülün, eğlenin, gezin, tozun. O onu yapmış, bu bunu yapmış. Şu şöyle yapmış. Kimseyi kafaya takmayın. Siz kafaya çok takıyorsunuz. Yani böyle o kadar çok, o kadar çok bir şeyleri böyle kafaya takıyorsunuz ki bunu takarsanız çok daha böyle bir <coughs> üzülebilirsiniz ama onu söyleyeyim size. Bir banka işiniz var. Banka ve resmi kurumda, bir özel kurumda işiniz var. Bir de bir banka işiniz var arkadaşlar. Bu ikisini de bu 3-5 ay içerisinde yapmam lazım, hızlandırmam lazım diyorsunuz. Yapacaksınız ve nasipse de inşallah da hızlandıracaksınız arkadaşlarım benim. Gözünüzden düşecek iki kişi var arkadaşlar. Sosyal çevrenizden iki kişi. Sizin yakın bir zamanda gözünüzden düşecek bunlar. Çünkü onların <coughs> gerçek niyetini öğreneceksiniz. Gerçek niyeti sizi çok üzecek ama. Yani bunların niyetleri farklıymış. Benim meğersem niyetleri üzmekmiş diyeceksiniz ve bu kişileri hayatınızdan komple çıkartacaksınız arkadaşlar. Burada büyük bir üç vakit var dostlarım. Siz 3 ay içerisinde hayatınızda bayağı bir değişim yapabilirsiniz, biliyor musunuz? Bu değişimler size iyi de gelecek. Sizi hem mutlu edecek, hem sevindirip hem rahat ettirecek. Yani güzel böyle değişimler de yapacaksınız. Yani bu değişimler sizi bayağı böyle bir rahatlatacak da hayatınızda. İki tane kocaman bir kalp var, böyle büyük büyük ama. Bu iki kalbin <coughs> arasından seçim yapacaksınız. Yani hangisi ağır basarsa onu seçeceksiniz. İki tane kalp var. Bu aralar bir şeyi çok kafaya takıp çok kendinizi üzüyorsunuz. <coughs> Bunu yapmayın arkadaşlar. Çok üzüyorsunuz, moralinizi bozuyorsunuz, keyfinizi kaçırıyorsunuz. Bu kadar çok <coughs> üzüp de kendinizi yıpratmayın, kendinizi üzmeyin arkadaşlarım benim. Çünkü üze üze kendinizi hasta etmişsiniz. Huzurunuz bu son zamanlarda çok kaçmış. Ama siz huzurunuzu toplayacaksınız arkadaşlar. Yani bu son zamanlarda huzurunuz bayağı bir kaçmış. Ama siz hiç merak etmeyin. Bu yakın bir zamanda huzurunuzu toplayacaksınız arkadaşlarım benim.
Çok yıpranmışsınız. Son böyle 5-6 aydır bayağı bir yıpranmışsınız, yorulmuşsunuz, üzülmüşsünüz. Bu yıpranmalarınız, bu üzülmeleriniz gidecek arkadaşlar. Yani kendinizi daha mutlu ve daha huzurlu hissedeceğiniz yeni bir döneme gireceksiniz siz. Şu an siz hayatınızdaki kişiyle yeni bir yola başlıyorsunuz. Bu yol ikinize de çok iyi gelecek. Huzur bulacaksınız. <clears throat> Rahat edeceksiniz. Yani öyle güzel <clears throat> beraber böyle ellerinizi birleştirip yepyeni bir yola başlıyorsunuz arkadaşlar. Hiç o da takılmayacak konuşanlara. Size takılmayacaksınız. Çünkü takıldıkça <clears throat> bunun sonu ayrılık oluyor hep. O yüzden bu sefer kimin ne dediğini hiçbir şekilde takılmayacaksınız. En iyisini yaparsınız arkadaşlarım benim. K, R, P, S harfi. Arkanızdan geliyor böyle. Adam bu, erkek. Peşinizden böyle desteği var. Belli etmeden gizliden birisi yardım edecek. Bu harflerden bir genç bir adam. Yani yavaş yavaş adım adım <coughs> gelecek, sizi bulacak ve size yardım edecek arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Şu an çok yavaş ilerliyorsunuz hayatınızda. Böyle bir tık daha hızlanacaksınız işinizde, gücünüzde. Bir tık daha böyle hızlanacaksınız, size çok yarayacak işinize. Bayağı bir yarayacak hem de. Evin içinde böyle sıkıntı yaşadığınız bir konu var mı dostlarım? O konudan kurtuluyorsunuz. Yani evin içinde bir konudan böyle sıkıntı yaşıyorsunuz. Yorulmuş, bunalmışsınız. Ama o konudan kurtulacaksınız ve kafanız çok rahat erecek. Yani bayağı bir rahat erecek yani, öyle söyleyeyim size. Burada çok büyük bir topuklu bir ayakkabı var. İşinizi sağlamlaştırıyorsunuz. Çok büyük bir ayakkabı çıkmış bu ayakkabıyla beraber. Hedefinizi biraz daha ulaşmış oluyorsunuz hedefiniz arkadaşlarım benim. Hayırlısı bakalım dostlarım. <coughs> Şeyda'nın Ş'si, Y, D, A, P harfi.
Bu harflerin sizinle ilgili planları var. Bu planları size getirecek. Sizi hem rahat ettirecek, hem mutlu ettirecek, hem de sevindirecek arkadaşlar. Bu planları yavaş yavaş size getiriyor arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. Siz hedefiniz için, hayalleriniz için çok uğraşıyorsunuz. Haddinden fazla. Böyle o kadar çok, o kadar çok uğraşıyorsunuz ki bu uğraşlarınız inşallah gidecek arkadaşlar. Yani kendinizi daha böyle mental anlamda kafanız da yorulmuş. Bu uğraşlarınız gittikten sonra o kafa yorgunluğunuz da gidecek inşallah arkadaşlarım benim. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. <coughs> Dileğinizin içinde 3 tane haber var. Bu 3 haber de size çok iyi gelecek. Sizi hem mutlu edecek, hem sevindirip hem çok da rahat ettirecek. 3 tane çok müthiş bir haber var. Bu haberle beraber dediğim gibi bayağı bir rahata kavuşacaksınız arkadaşlarım, yani öyle söyleyeyim size. Dileğinizin içinde ufak tefek olumsuzluklar var ama bunları da siz atlatacaksınız arkadaşlar. Arkadaşlar aranıza fitne fesatlık sokacaklar. Sevgilinizle, nişanlınızla, eşinizle ya da ailenizle de olabilir. Bu yakın akrabalarınızdan dediğim gibi aranıza fitne fesatlık sokacaklar. Bu konuda dikkat edin arkadaşlar. Bu yakın bir zamanda bazı konuşmalar kulağınıza gelebilir. Dikkat edin. Yükünüz gidiyor. Sizin sırtınızda çok fazla yükler var. <coughs> Bu yükleri siz temizlemeyi çok istiyorsunuz ama böyle daha da binmeye başlamış. Siz bu <coughs> sırtınızdaki yüklerden kurtulacaksınız. Gönlünüz, içiniz rahat olsun arkadaşlarım benim. Şöyle söyleyeyim, beklediğiniz bir tarih var mı sizin? O beklediğiniz tarih geliyor arkadaşlar. Yani siz şu anda ne tarihi bekliyorsanız o tarih geliyor, sizi buluyor arkadaşlar. Sayılı gün çabuk geçiyor gerçekten. Ne aylar, ne yıllar geçiyor dostlarım.
Bir alerjik bir durumunuz var mı sizin? Astım alerjiniz mi var? Başka bir şeye mi alerjiniz var? Toza, çiçeklere, böceklere karşı mı? Bir ihmal etmeyin ya da bir yiyecek, içeceğe, bir meyveye, bir sebzeye mi alerjiniz var? Bunu ihmal etmeyin ya da alerjiniz olduğunu düşündüğünüz bir şeyler varsa alerji testi yaptırın arkadaşlar. Orada ne alerjiniz var yok çıkıyor zaten. <clears throat> Ona göre yersiniz, yemezsiniz, içersiniz, içmezsiniz ama baktığınız bir şeye alerjiniz var bilmiyorsunuz. Belki onu yiyince dokunuyor size. Ama ihmal etmeyin, bir görünün doktora dostlarım. Huzuru yakalıyorsunuz. Kaçan huzurunuz var. O huzurları siz çok özel, güzel bir şekilde yakalayacaksınız arkadaşlar. Kaçan huzuru yakalamanıza çok az kalmış. Bu saatten sonra da kimsenin sizin huzurunu bozmasına izin vermeyeceksiniz. Vermişsiniz. Biraz hata sizde de var. O yüzden artık izin vermeyeceksiniz arkadaşlarım benim. Şöyle söyleyeyim. İyi hissetmiyorsunuz kendinizi. Bir dinçleşmeniz lazım. <coughs> Kendinizi hiç iyi hissetmiyorsunuz ama. Her şey üst üste birikmiş birikmiş. Biraz arkadaşlar bu iyi bir şey değil. Bunlar sağlığınızı sizin tetikler. Yani en büyük zenginlik sağlık, gerisini hiç tınlamayın, hiç kale bile almayın. Bir şeyden mi şüpheleniyorsunuz? Gidin doktora, ihmal etmeyin arkadaşlar. Yani her şeyin baştan önlemini almak her zaman iyidir. Zararın neresinden dönülse kârdır yani, öyle söyleyeyim size. Büyük bir mide şikayeti yaşayabilirsiniz. Kendinize, sağlığınıza çok dikkat edin arkadaşlar. Dediğim gibi çok büyük bir mide şikayeti yavaş yavaş oluşabilir sizde. Kafanızın tasını attıracaklar. Ben de sakinim, benim gibi bir insanı da sinirlendirecekler ya, vay halimize diyeceksiniz ama <coughs> gerçekten üzerinize çok gelecekler. Bu yakın çevrenizden. Bayağı böyle bir de siz de sinirleneceksiniz. Siniriniz bayağı böyle bir artacak, böyle parlayacaksınız aşırı derecede. Çünkü çok susmuşsunuz. <laughs> Artık o yüzden susmayacaksınız arkadaşlar. Sus sus nereye kadar? Patlama geliyor yakın yani. <coughs> Biri üzerinize mi geliyor? 1, 2, 3. de söyleyin. Söylemezseniz böyle patlarsınız işte. Evet arkadaşlar, genel çay falı yorumumuzu yaptım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.